Belirlenen zaman veya hatta mekan dilimleri Allah Azze ve Celle'nin şairidir. Ramazan da bunların bir parçasıdır. Bunları tazim etmek, yani önemsemek, ciddiyetle diğerlerinden ayrı tutmak, mesela Kabe'yi, bu menasikin icra edildiği ortamları, bunlar kalplerin takvasından ileri gelir. فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Haddi zatında orası herhangi bir yerde olsa, herhangi bir zaman dilimiyle de aynı zaman dilimi olsa, deli değil mi ki Allah Azze ve Celle belirlemiştir. Onun belirlemesi bizim ona ciddiyet vermemizi, diğerlerinden artık ayrı tutmamızı, kıble konusu da böyledir mesela. Öncesinde başka bir yöne, daha sonra Kabe'ye yöneltilmişiz. Ama Allah Azze ve Celle yönelttiği için artık Kabe'ye dönerek ibadet ediyoruz. Bu istikameti tercih ediyoruz ve önemsiyoruz. Lakayt davranmıyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle belirlemiştir. Bizim önemsediğimiz boyutu Allah'ın belirlemesinden kaynaklı. Yoksa yönün kendisiyle alakalı değil. Vahiy devam etse başka bir zaman Allah Azze ve Celle Resulüne Kabe'den de başka bir istikamete yöneltmiş olsaydı biz bu kez o diğer yeni istikameti aynı şekilde önemseyecektik. Artık eskiler geride kalacaktı. Dolayısıyla Ramazan'daki çehre de aynı. Cenab-ı Hakk'ın bu ayı bu şekilde belirlemiş olması, ister o demin bahsettiğimiz Kur'an'ın indirilmesi, işte Kadir Gecesi'ndeki o hususlar, ayetlerde, hadislerde gelen hususlar, ister bize yönelik özel emirler, bunların hepsi o ayın bir parçası.